Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle son bir video daha çekeceğim.
Showtime.
Evet. Şimdi en, en, öncelikle hesaplaşmaya gireceğim. Ee, şey alayım bence. Bu haritada ne gider? Bu haritada bir B ile deneyelim ama bir zor. Bir şey. Bu adı neydi? Ha, sekiz bit. sekiz bitten deneyelim. Evet, sekiz bitten maçımıza girdik. Yanıma Ay Adam diye bir Nita geldi. Umarım iyi oynuyordur. Biraz yük alması lazım. Barış Spike'ın yıldız gücü var. Falsolu atış. Bana uçarsa al alırım ben onu. Ama eğer canını fullleyip gelirse alamam. Biz şimdi yük kasmamız gerek. Robot bize gelme robot. Evet, şurada bir B var. B'den B bizi alır ya. B ikimizi tek atar. Yani tek atmaz da yani. İkimizi de alır B. Tamam, sen öldün. Tamam, ben kaçmaya çalışacağım. Şuraya koyayım. Öncelikle. Tamam, yavaş. Her yerden adam fışkırıyor. Nedense. Boya kötüyüz ya. Büyük kötü var. Bir yük kassaydık. Aa, robot bize gelirse yandık. Bize gelme. Oh tamam. Bize gelmedi. Arkadaşlar biz ben ben burada biraz pusacağım. Çünkü zaten büyük de bayağı zor. Hadi şunları alayım. Hadi. Hadi. Abi dur. Çok zor. Abi çok zor ya. Aksesuarım var mı? Adamsın. Hadi. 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 Çok güzel. Tamam. Abi. Tamam tamam öldük, daha zorlama. Üçüncü olduk. Evet. Ay pardon arkadaşlar. Son bir maç daha gireceğim. Son bir maçımda şey Neyle girsem, neyle girsem. Acaba Mortis'te nasıl oynadığımı görmek istiyorsanız Mortis'e girebilirim ama girmeyeceğim. Ya şimdi eksi falan yerim, gerek yok riske girmeye. Biraz savaş gireceğim. O da şeyle Emz'den gireceğim. Evet. Son maçımız. Son maçımıza girdik. Biraz internet sorunu var. Aa, düşük kupa geldi. Hadi bu maça yenersek on iki kupa gelecek. Çok iyi bir şey. Ama yenme ihtimalimiz çok da değil. Çünkü adamlar uzaklardan oynayacak. Tamam, bravo. Abi ama yok ya. Gitti gitti. Yenemeyeceğim. Yani, yen, yani yenme ihtimalimiz var. Ama yenilme ihtimalimiz daha çok. Yani öyle diyeyim ben, ben size. Adamlar pro ya. Yani pro olduğunu şimdiden anlayamayız ama bu, benim gözüm biraz iyi geldiler. Şş, şş, kardeş. Adam. Adam ol. Ben almayayım. Bazıları noob. Yani bazı noob'lar var ama rakipte çok şey pro olanlar da var. Ama sıkıntı yok. İnşallah yeneriz diyorum. Diyelim, diyelim. Konuşamadım ya. Çok güzel ulti. Şunu alırsak. Bak Rosa var ya. Rosa'yı alırsak. Hadi Rosa'yı aldık, tamam. Ama B var ya, B. Sıkıntı. Abi. Tamam, onu aldım. Biraz can basmam gerek. Bir şöyle yaparız. Tık. Rosa seni aldım. Ulan Frank. Ulan Frank. Oo, sıkıntılı geldiler. Bir bana bir kere daha vursa ölüyorum ben. Tamam. Allah'tan vuramadı. Yani beni göremedi. Frank gel bakalım. Tamam. Buradan giderim. Ama tamam. Çok güzel. Ya, dep ya depseydim bari ya. Pardon arkadaşlar. Sizden niye pardon diyorum, pardon. E gene pardon dedim. Şöyle biraz fazla video oldu ama siz fazla istedi fazla video istediğiniz için ben de biraz fazla yaptım. Daha sonra on beş saniye maçın bitmesine ama uzatmalara giderse daha da. Abi dur. Abi internet. Olmaz. Son saniyelerde olmaz bu. Sakın. Of. Can basmam gerek.
Çok güzel. Hadi şimdi atak sırası bizde. Frank, adamları iyi donduracaksın bak. Her şey Frank'e bağlı şu an. Adamların üçünü de dondurabilirsin, mükemmel olur. Ops, hadi. Adamsın Frank. At onu oğlum. İşte bu be. Frank var ya maçı aldı. Adamsın Frank. Tabii ben bunu hemen arkadaş isteği de atabilirim. on iki kupa çok güzel. Evet. Şöyle, ben aslında biraz internet internet sıkıntısından e, video çektiğim biraz kupa düşmüştüm. Yoksa ben şu an bu on üç bin beş yüz yapmıştım. Ama neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şunu da direkt size söyleyeyim. Abone olana efsanevi veya gizemli çıkıyor. Bak kardeş, Crow'un yok mu? Veya Sprout'un veya Gale'ın yok mu? Abone ol, direkt çıksın sana. Bu kadar kolay. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.